Yüksekovahaber.com.
Objektif, hızlı ve doğru haberin adresi. Yüksekova Haber. Yüksekovahaber.com.
Yüksekovahaber.com.
İçin grevdeyiz. Bu ülkede çok iktidar, hükümet değişti. Ancak hiçbir zaman bizlerin refah ve mutluluğunu, ülkenin esenliğini temel alan bir yönetime tanık olmadık. Bugün ise AKP iktidarı tarafından çoğulculuk adı altında tek seslilik, ileri demokrasi adı altında yeni bir diktatörlük biçimlendirilmektedir. Eski statükonun ruhuna rahmet okutacak düzenlemelerle toplumsal yaşamın hemen her alanı en küçük hücresine kadar AKP'lileştiriliyor. Buna karşı çıkan tüm kesimler ise baskılarla, gözaltı ve tutuklamalarla sindirilmek isteniyor. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. AKP'nin her alanda başlattığı kerameti kendinden menkul dönüşümün acısını en çok çekenlerin arasında ilk sıralarda biz, kamu emekçileri yer alıyoruz. Adına dönüşüm, reform, yeniden yapılandırma ne denirse densin, kamu alanında yapılanların tek amacı kamu hizmetlerinin ticarileştirilmesini hızlandırmak suretiyle toptan tasfiye etmektir. AKP iktidarı diyor ki, kamu emekçileriyle toplu sözleşme yapacağız. Gerçekte ise AKP iktidarının aslında kamu emekçileriyle toplu sözleşme yapmak değil, sadece yapıyor gibi görünmek istediği yaklaşık bir aydır Bakanlar Kurulu'nda bekletilen yasa taslağının içeriğiyle net olarak ortaya çıkmıştır. Yasa taslağının hazırlık sürecinde defalarca üçlü danışma kurulu toplantıları, teknik komisyon toplantıları yapılmış ama sonuçta hükümet yine kendi bildiğini okumuştur. Bu taslakta uygar dünya ülkelerinde 50 yıl önce tanınan grevli toplu sözleşme hakkı bu ülkenin ileri demokrasiyi ağzından düşürmeyen iktidarı tarafından bizlere çok görülmektedir.
Toplu sözleşme sürecinde kamu emekçilerinin haklarını savunacak olan ve salt çoğunlukla karar alacak olan kamu görevlileri sendikaları heyetinin 7 üyesinin 4'ü yandaş konfederasyona verilmektedir. Kısaca bu taslakta kamu emekçilerinin grev hakkı, örgütlenme özgürlüğü, özlük ve demokrasi hakları yok. Ancak unuttukları bir şey var. KESK, kamu emekçilerinin geleceklerini çalmayı hedefleyen bu yasa taslağına karşı mücadelesini sürdürmek için var. AKP iktidarının ileri demokrasi söylemi de kocaman bir yalandır. Çünkü AKP tüm kurum ve kuruluşları denetimi altına alarak devleti AKP'lileştirmektedir. Özel yetkili mahkemeleri ve terörle mücadele kanununu kendisine kalkan yapan AKP iktidarı, önünde diz çökmeyi kabul etmeyenleri hukuksuz biçimde gözaltına almakta, tutuklamaktadır. Bu ülkenin cezaevleri aylarca, hatta yıllarca mahkemeye çıkarılmayı bekleyen insanlarla doludur. Sendikal hak ve özgürlük mücadelesi yürütenler ile demokrasi mücadelesi yürütenler de AKP'nin baskılarından payına düşeni almaktadır. Bugün KESK'in toplam 33 yönetici ve üyesinin hala tutuklu olması da sendikal hak ve özgürlükler için mücadele edenlere tahammülsüzlüğün vardığı boyutları gösterir. İktidarı önünde diz çökmeyenleri, boyun eğmeyenleri hiçbir hukuki zemini olmadan cezaevlerine göndererek siyaseti tekelleştirmek isteyen, barışın önüne set çeken hükümet, bir taraftan da eğitime ve sağlığa ayırması gereken bütçeyi savunma sanayine aktarmakta, aralıksız operasyonlarla şiddeti tırmandırmakta ve ülkeye barışın, huzurun gelmesini engellemektedir. Baskılarla, tutuklamalarla bizleri yıldıracağını zanneden hükümet şunu bilmelidir ki, demokrasi tutukluları ve KESK'li tutuklular onurumuzdur. Ve bizler mücadelemize de onurumuza da sahip çıkacağız.
Devrimci tutsaklar onurumuzdur. Devrimci tutsaklar onurumuzdur.
Dün yapılan operasyonlarla yine bütün demokrasi güçlerinin yanı sıra basına da yönelilmiş, DİHA ve Özgür Gündem gibi yayın kuruluşlarına baskılar uygulanmıştır ve gazeteciler gözaltına alınmıştır. Bizler bu ülkede sendikal hak ve özgürlükler ve gerçek bir demokrasi için mücadele etmenin zor, bedelinin ağır olduğunu bilen bir gelenekten geliyoruz. Bu gelenek birilerinin memurun da sendikası mı olur diyerek mücadele kaçkınlığı yaptığı dönemde sendika kapılarına vurulan mühürleri söken kamu emekçilerinin yarattığı fiili meşru mücadele geleneğidir. Kamu emekçilerinden aldığımız güç ve güvenle bu geleneği sürdürme kararlılığımızı tekrar ifade ediyoruz. Hukuksuz, haksız ve mesnetsiz biçimde yapılan gözaltı ve tutuklamalara son verilmesi, tutukluların derhal serbest bırakılması için.
Grev hakkımızın yasal teminat altına alındığı bir toplu sözleşme düzeni için, KHK demokrasisine son verilmesi için, her türlü güvencesiz çalıştırmaya son verilerek tüm çalışanlara kadrolu iş güvencesi sağlanması için, ek ödemelerin tüm emekçiler için eşitlenerek emekliliğe yansıtılması için, üyelerinin hak ve çıkarlarını korumakla görevli her sendikanın, konfederasyonun yapması gereken uluslararası sözleşme ve anlaşmaların yanı sıra anayasanın bize tanıdığı hakkımızı kullanarak bugün en uzun gece, en kısa günde, karanlığın en koyu, ışığın en az olduğu günde aydınlığı artırmak için grevdeyiz.
Emeğe, barışa, demokrasiye olan baskıları sessiz kalmayacağımızı ve bundan sonra da biz emekçiler olarak her alanda kendi örgütlüğümüzle ortaya koyacağız. Bundan dolayı bugün buraya katılan tüm dostlarımızı, emekçi arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Emekçi arkadaşlarımız gene kendi iş kollarının önünde bulundukları iş yerlerinde işe gidilmeyecektir. Gelen vatandaşlarımıza bizim esas bu koyduğumuz Kamu Emekçileri Sendikası'nın koyduğu eylemin toplu sözleşme bir aydır mecliste yapmacık şeylerle geçirtmeye çalışıyorlar. Bizler de emekçiler bunu kabul etmeyeceğimizi, toplu sözleşmenin olduğu yerde grev hakkının da hak olduğunu bir daha kanıtlamak için bugün Türkiye'de ve bölgemizde de eylemler kurmaktadır. Ve son yaşanan baskılar özellikle tek taraflı bir medya üzerindeki, özellikle bir basın emekçilerinin üzerindeki yoğunlaşan şeyi de kabul etmiyoruz. Burada bizler emekçiler bunu da kınıyoruz. Bundan sonraki tutuklamaları da kınıyoruz. Bunların karşısında da direneceğiz emekçiler olarak. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da kendi iş kollarının üzerine gidiyorsunuz. Orada da göreviniz başındasınız. Gelen vatandaşlarımızla diyalog. Esas bizim ne için grevde olduğumuzu anlatacaksınız. Sağ olun, teşekkür ederiz arkadaşlar.